Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle kenarlarını yeni tığladığım bir cenk yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine çok güzel bir model hazırladım. Ee, hemen şöyle iplerimi kenara almak istiyorum. Yazmamı açıp bir desenini göstereceğim size. Ee, şöyle bir deseni var. Çok güzel çiçekleri var. Bu desenden birçok renk almıştım. Bu da açık renk zemin olanlardan bir tanesi. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size göstereyim. Cenk yazma zaten oldukça düzgün tığlanıyor. Buna rağmen ben tığlama ile ilgili problem yaşıyorum diyorsanız YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkan video sizin aklınızdaki bütün soruları cevaplayacak diye düşünüyorum. E, yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken arkadaşlar Altın Başak üç yüz seksen üç numara yeşil kullandım. E, içindeki diğer renklere göre iplerimi de hazırladım. Mor tonu için Altın Başak marka altmış üç numara mor kullanacağım. E, hardal sarısı için Altın Başak dört yüz on üç numara hardal sarısı kullanıyorum. Elimde böyle bir gül pembesi var. Yine içindeki renkler için Altın Başak altı yüz kırk dokuz numara. Renkli iplerim bunlar. Bir de yazmamız zeminine göre Altın Başak dokuz yüz on bir numara krem rengi ip kullanıyorum. Benim bu model için tercih ettiğim, seçtiğim iplerim bunlardı. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım da yirmi bir numara. Siz de dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığ kullanabilirsiniz oya yaparken. Hemen şimdi çimenimizin yapımıyla başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Geldim şöyle tığ battının altından. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altına yine bir, iki, üç zincir çekiyorum bir sonrakinden. bir, iki, üç zincir çekiyorum bir sonrakinden. Böyle bir iki tane boş bırakalım. Yine üç zincirimi çektim. Bir sonrakinden yaptım. Normalde çiçek yuvaları arasında bu minik çimenden sekiz tane bırakacağım. Şimdi iki defa tığımın ucuna ipimi doluyorum. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinci tığ battının altından girdim. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Geldim. Hepsini birden çıktım. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kere doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki kere doladım. Yine aynı şekilde ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Böyle bir küçük yaprak yaptık. Şimdi yaprağımızın son trabzanını yapıyoruz. Üç defa doladım bunun için. Hemen yuvaya tekrar geldim. iki, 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 iki çıktım. Şöyle biraz bol ve diğerlerine göre uzun oldu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. beş zincirimle yaptığım trabzanımın önünden Kirpiğimi düğümledim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde. Yaprağımın ucunda bu şekilde iki tane kirpik oluyor. Aşağıya doğru. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne, hemen yanından ikinci, yanından üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yan yana sık iğne yaptık. sekizinciyi yuvadan yapıyorum. Şöyle üst kısmı iki kirpikli bir küçük yaprak yapmış olduk. Hemen burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. dört zincirimin boyuna göre yuvaya döndüm. iki iki çıkarak bir trabzan yapıyorum. Şöyle oldu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Üzerine bir, iki, üç zincir çekerek tekrar trabzanımızı yuvamıza gelip zincirimizi tutturduk. Birazcık ip saracağım. Burada altta yuva olarak kullandığımız büyük trabzanı tutturduğumuz tığ battı vardı. Bu tığ battının altından da sık iğne ile tekrar tutturuyorum. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim bir sonrakine. bir, iki, üç zincir çektim bir sonrakine. Yine üç zincirimi çektim. Bir sonrakine geçtim. Dördüncüyü yapıyorum. Şu an sekiz tane yapacağım demiştim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Sıradaki tığ battının altından üç zincirimi çektim. Sıradaki şöyle göstereyim. iki, dört, altı, yedi, bir tane daha yapalım. Yine üç zincirimi çektim. Bir sonrakinden tutturdum. Burada yine bir, iki, iki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkincinin altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Bir kez doladım. Hepsini birden çıkıyorum. Bir kez doladım. iki iki çıkıyorum. Bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kez doladım. İkişer ikişer üç kere de. İki kez doladım. Yine iki iki üç kere de. Altıncı trabzana geldiğimde üç kez doluyorum. İkişer, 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 ikişer. Dört kere de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne, yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi. Bir tane de yuvadan yapıyoruz. Sabitlemek için sekiz. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Yuvaya geldim. iki, iki çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Şöyle oldu. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Yine biraz bir saralım. Alttaki yuvamıza sık iğne ile zincirimi tutturdum. Burada tutturduktan sonra son kullandığımız tığ battının yanından da bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Böylece sabitlemiş oluyoruz. Üstüne bir, iki, üç zincir çekerek devam ediyorum. Şimdi şöyle yaptığımız kısmı göstereyim. Ben birkaç tane daha çiçek yuvası hazırlayacağım. Sonra üst kısmını birlikte yapalım. Ben bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Her renkten birer tane göstereceğim. Şimdi krem rengi ipimle çiçeklerimin iç kısmını hazırlıyorum. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Şuradaki yuvadan sık iğne ile tutturdum. beş zincir çekerek burada küçük bir yuva bırakmıştık. Yuvamızdan sık iğne ile ipimizi tutturalım. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Yeniden yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile tutturdum. Hemen yanından ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, beş tane yan yana sık iğne yapıyorum. Altıncıyı yuvadan yaptım. Yine üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkarak küçük bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanımın önünden beş zincirimi sık iğne ile tutturdum. Hemen yanına ikinci, hemen yanına üçüncü sık iğneler, dördüncü, beşinci, beş tane yaptık. Altıncıyı yuvadan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Aynı yuvaya tekrar geldik. iki, iki çıkarak küçük bir trabzan yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hemen yanına ikinci sık iğne. Hemen yanına üçüncü, Dördüncü, beşinci, beş tane sık iğnemi yaptım. Altıncıyı da yine yuvamızdan yapıyoruz, yeşil yuvamızdan. Üstüne bir zincir çektim sıkıca. Burada ipimi kesiyorum. İpimin fazla kısımlarını da yakacağım arkadaşlar. Hemen yakıp üst kısma geçmek istiyorum. Çiçeğimin son kısmı için gül pembesi ipimle devam ediyorum. Burada ilmeğimi hemen oluşturuyorum. Zor bir model değil aslında. Sadece birkaç defa ip değiştirmek gerekiyor. Bundan dolayı biraz oyalayabilir. Geldik. Hemen yaprağıma iki dal yapmıştım. Ucuna iki kirpik yapmıştım. Hemen şöyle çiçeğime yakın olan kirpikten sık iğne ile girdim. Üstüne bir tane zincir çektim. Geldim. Birinci dalımın ucundan sık iğne ile ipimi tutturdum. Burada bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir kirpiğimi düğümlüyorum. Yine üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Dördüncü kirpik. Yine bir, iki, üç, dört zincirle beşinci kirpiğimi de sık iğne ile tutturmuş oldum. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yan tarafa geçtim. Yan tarafta sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Burada da yine aynı işlemi tekrarlayacağım. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bu şekilde beş tane kirpik yapalım. Şu anda benimki ikinci oldu. Yeniden bir, iki, üç, dört zincir, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört zincir, yine geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört zincir, yine aynı şekilde kirpiğimizi düğümledik. Bu dalıma da beş tane kirpik yaptım. bir, iki, üç zincirle sonraki dalıma geçiyorum. Sık iğne ile yuvadan ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. Şu anda benimki üç kirpik oldu. bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne. Dördüncü kirpik. bir, iki, üç, dört zincir, yine son sık iğnemi de yaptım. beş kirpik oldu. Üstüne bir zincir çekiyorum. Geldim aşağıya. bir, iki, şöyle ikinci tığ, ikinci yuvadan çimen diyelim oraya. İkinci çimenden sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Burada hemen ipimi keseceğim.
Şöyle oldu. Yaptığımız kısmı göstereyim arkadaşlar size. Hızlı bir şekilde diğer renklerimi de tamamlayacağım. Sizinle son halini ütüleyip paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeklerini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde modelimizi hazırlıyoruz. Ee, yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da paylaşacağım. Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.